Allah biliyor yüreğime su serpildi. Bu gece yastığa başımı rahat koyacağım. Sen bana tek bir sorunun daha cevabını verdikten sonra. Artık soru da cevapta kalmadı Seher Hanım. Tıp gerekli cevabı verdi. Benim sorumun cevabını tıp değil. Sen verebilirsin. Neden? Ne oldu da kızımla oğlundan şüphelendin? Böyle bir şüphe durup dururken aklına düşecek değil ya. Bir cevap ver bana. Biz utanacağımız kadar utandık. Seninle benim ana baba olarak konuşamayacağımız ne kaldı ki? <laughs> Hagah Bey. Ben gelininiz olarak bu testi neden yaptırmak istediğinizi bilmek istiyorum. Lütfen. Bunun cevabını almak zorundayım. thank you Sen de böyle tercih edersin diye düşündüm. Bütün bu olanlardan sonra bavulunu alması gereken ben değil sensin diye düşündüm. Hamza! Ben bu evden bir kere çekip gitmiştim. Sen de pişman olup geri gelmiştin. Şimdi giden sen olacaksın Arya. ben pişmanım olacağım. ne yapacaksın canıma gelip kızım? Çocuk muyum ben? <laughs> baba ama yani gerçekten tükendim artık ben ya. Yani bir annemin seni kapıya koyması eksikti. Yani gerçekten bir bu eksikti şu an hayatımızda. E biz de eksik dedik olmaz kızım. Ne varsa fazla fazla var. E hadi. Hadi ama sırat yapma babaya. E abartacak bir şey yok Damla. E annen işte. Biliyorsun anneni. O şimdi biraz şey eder, e, kuaföre falan gider, öyle saçını başını yaptırır, bir de öyle makyaj makyaj, biraz da arkadaşlarıyla konken monken kafasını dinlesin. Hem, hem senin anam babana dayanabilir mi ya? Ha, ha kızım damla, bak e, bataryam bitiyor. Ben seni daha sonra ararım, tamam mı? Hadi öptüm yanaklarından hoşça kal, hoşça kal kızım. E, madem sonunda kapının önüne konulduk... ...ben de gider yeğenime sığınırım dedim. <laughs> Ortalığı çok kötü karıştırdım be Aslan'ım. Oğlum, anasının hepsinin yüzünü kızarttım. <laughs> e ne, ne yapalım? Buna da şükür. Yani sonuç başka çıkıp da ciğerimiz kızaracak ha? Bırak olsun varsın yüzümüz kızarsın. Öyle değil mi ha aslanım? Ee, bakın ne diyeceğim? Nedim? Ee, şimdi benim Sa sana da bir özür borcum var. Yok. Yok, senin dilinin ucunda başka bir şey var Aslan'ım. Var, var, var. Biliyorum. Söyleyebilirsin. Başka bir şey daha var Nedim. Hadi söyle. Hadi söyle amcan, amcan sesini bir kez daha duysun. Söyleyebilirsin Aslan'ım, söyle. söyle. Söyle, söyle amcan. O ne yaptı? Kim? Kim ne yaptı? O. o amca. O ne yaptı? Ha. O mu? O havalara uçtu gelinim Cemre kocasına sanki bir kez daha kavuştu. Uçsun. Uçsun. Hak etti. Nedim. Nedim oğlum Nedim. Ona biraz zaman verin. Benimle gelin. Size bir şey göstereceğim. Nedim iyileşiyor Agah Bey. Öfkeyle iyileşiyor. Bize ne olursa olsun. Bize ne yaparlarsa yapsınlar. Başımıza ne gelirse gelsin. Ben hepsinin yanındayım. <laughs> Gelinim Cemre, hocasına sanki bir kez daha kavuştu. Bu gördüğünüz yürüme tırabzanlarına tutunmuyor aslında. Onun tutunduğu şey acı ve öfke. Onu ayağa kaldıran, onu ayakta tutan şey bu. Nedim yürüyor. Aşk değil. Aşk acısına tutunarak yürüyor. <laughs> yani, yani... ...aşk onu zehirledi. İlacı da öfke oldu. Öyle mi? Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz